Bugün bu şehitler anıtının içinde bulunmak o günü tekrar bize yaşatıyor.
O gün burada köprüde gerçekten büyük bir mücadele verildi.
Kızım geldi. Anne dedi, darbe olmuş.
Karşı tarafta bizim askerimizin üniforması olması gerçekten çok acı vericiydi.
Zırhlı araçlar çıkmak istiyor fakat biz engelledik onu.
Bir doktor olarak çaresizliğin ne demek olduğunu orada anladım ben zaten.
İlerisi ne olacak? Darbe olursa bizim geleceğimiz nasıl olur?
Ne olacak? Bundan sonra ne olacak?
12 Eylül'ü de yaşayan biri olarak aklıma hemen o günler geldi.
Sokaklarda yürüyemiyorduk.
Sayın Cumhurbaşkanımız herkesi dışarı davet etti. Çıkın dedi. O anda tereddütsüz hep beraber dışarı çıktık.
Bu sefer korkmadık.
Eşim ve çocuğumu geride bırakarak çıkmam gerekiyor diyerek ve çıktım.
Teşvik etti bizi resmen. Biz hemen çıktık.
Sokağa çıkın dedi. Çıktık.
Sonra bir kalabalık geldi. Bir rahatlama geldi. Bir böyle...
Havalimanına gelerek bizlerin arasına karışması her şeyin netleştiği bir an oldu.
Bir A partisi, B partisiyle C partisi falan filan. Onu düşünmüyorsun o an.
O anda işte vatanını, geleceği düşünerek hareket ediyorsun.
Bugün milletçe hep beraber vatandaş olarak elimizden gelen her şeyi yaptık.
Yani siz orada sokağa çıkmışken ben Marmaris'te otelde kalamam demek istedi aslında.
Kendi canını yok pahasına saydı.
Bizlere güvendi. Bize güvendi.
Biz her zaman kefenimizi cebimize taşırız der.
Halkıyla aynı anda yürümesi gerekiyor.
Bizleri meydanlara, köprülere, havalanlarına çağırmasaydı belki çıkabilen olacaktı dışarıya meraktan ama milli duyguna çıkmayacaktı.
Çünkü inanıyorlardı. İnançları vardı.
Ben orada sadece ben yoktum. Bütün ülke vardı.
Bir devlet adamından beklenecek düzeyde bir hareketti.
Ama tabii biz halkız. Yani silahımız yok, bir şeyimiz yok. Ancak kendimizi feda ederiz dedik.
Milletin iradesini tüm dünyaya gösterdik.
60'ta 80'de böyle bir duruş sergilenmiş olsaydı asla yaşanmazdı bu.
Millet olarak o vatanın bir toprağıydık, havasıydık, suyuyduk.
Gerçekten demokrasi adına bir birliktelikti.
Bunu halkını iyi tanıyan bir lider yapabilir ancak.
Başkomutan boğulmaz, başkomutan olunur.
Bizi düşünmeyip direkt kendi ailesini toparlayıp gidebilirdi, kaçabilirdi.
Yazılanlara hiçbir inanmadım, kaçtı denilen şeylere. Çünkü o kaçacak bir insan değil.
Uçağa binişi, gelişi bizim yanımızda olduğunu gösteriyordu.
Yaşanan şeyleri insanlar zoraki yapmadı. Ya da işte siyasi görüşüm şuydu buydu diye yapmadı. Demokrasi adına yapılan bir çağrı vardı ve bu çağrıya Herkes uydu.
Onunla gurur duyuyoruz.
Herkesi evladı gibi görüyor zaten. Yani herkesi seviyor.
Halkıyla olan ilişkisi çok içten, çok samimi. Bir kere o çok güven veriyor ve halkının sürekli yanında.
Lider bana göre halkıyla beraber, milletiyle beraber bütünleşmiş insan demek.
Ben gurur duyuyorum, saygı duyuyorum ve çok seviyorum Sayın Cumhurbaşkanımızı.